Her şey bir lezzet mirasıyla başlar. Biz, Afyonyarka Yumurta olarak, bu topraklardan aldığımız ilhamla yola çıktık. Her şeyin başlangıç noktası, Avrupa standartlarındaki modern tesislerimiz. Tamamen hijyenik ve biyogüvenlik önlemleriyle korunan bu ortamda, yarkalarımızın sağlığı bizim önceliğimizdir. Tavuklarımızın yumurtladığı andan itibaren, tam otomasyonlu sistemlerle toplama işlemi başlar. Bu hassas sistem, yumurtaların en taze ve en temiz haliyle, kırılma riskini sıfıra indirerek ilerlemesini sağlar. Her yumurta tek tek tartılarak gramajına göre sınıflandırılır. Bu aşamada, sadece standartlarımıza uygun, kusursuz yumurtalar bir sonraki adıma geçebilir. Kaynağından özenle gelen, teknolojiyle mükemmelleştirilen her bir Afyonyarka yumurtası, tazeliğini ve lezzetini koruyan özel paketleriyle son yolculuğuna hazırlanır. Yıllardır, sofralarınıza sağlıkla, güvenle konuk olan, Afyonyarka yumurtanın o bildiğiniz eşsiz lezzeti, artık sınırları aşıyor. Özenle seçilmiş yemlerle beslenen, sağlıklı ve mutlu tavuklarımızın bizlere armağanı olan bu tazelik, şimdi dünya sofralarıyla buluşuyor. Türkiye'de sofraların vazgeçilmezi olan, tazeliğimiz ve lezzetimiz, artık uluslararası standartlardaki kalitemizin bir kanıtı olarak dünya pazarında. Bu topraklarda doğan lezzeti, şimdi gururla dünyaya taşıyoruz. Afyon, Yarka, Yumurta. Güvenilir adresiniz.